Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selamünaleyküm canlarım, hayırlı akşamlarınız olsun. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin inşallah canlarım benim. Hoş geldiniz evimize, hoş geldiniz kanalımıza. Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Bol bol beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Bol bol beğenelim canlar. Beğeniler tamamen ücretsiz değerli izleyicilerim. Abone olmadan da geçmeyelim lütfen. Sizin destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Sizler de 12.500 abone olduk. İnşallah sizler de 13.000, 15.000, 100.000 oluruz canlarım. Sizlerin destekleri sayesinde inşallah canlar. Allah razı olsun hepinizden değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Buyurun yayınımıza, buyurun dostlar, buyurun canlarım. Sizler benim için çok değerli, çok önemlisiniz. Sizler çok seviyorum. Allah razı olsun canlar. Hepinizden değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Buyurun yayınımıza. Teşekkürler, teşekkürler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun canlarım. Sizi seven Oğuzhan kardeşiniz. Allah razı olsun sizlerden. Beni desteklediğiniz, izlediğiniz, beğendiğiniz, yorum yaptığınız için şu anda 120 katılımcımız var. Allah razı olsun canlar. Eda Su selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldin Eda Su. Çok teşekkür ederim canlarım. Selamünaleyküm demiş. Mami Kral. Aleykümselam canlarım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Abi demiş. Efendim kardeşim buyur. Aboneyim demiş. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun destekleriniz için canlarım. Canlarım benim, değerli dostlarım, gönül dostlarım. 156 can dostumuz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Şu anda 156 kişiyiz değerli izleyicilerim. İnşallah daha da yükselir Rabbimin izniyle. Maşallah maşallah subhanallah. Abim seni tanıyorum ama bir sempatik geldin demiş. Tanımıyorum ama bir sempatik gelmiş. Teşekkür ederim Eda. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. 344 can dostumuz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Merhaba demiş Gizem. Hoş geldin Gizem ablam. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Gülom selam demiş. Aleyküm selam Gülom. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim canlarım. Yaptığım bir program demiş. Spoiler olarak canlarım YouTube videosu çekiyorum. Sizlerle sohbet ediyorum. Uuu demiş Fatma Temel. <coughs> Hayırlı Ramazanlar demiş Gizem ablam. Hayırlı Ramazanlar ablam. Abi karşıma çıktın hemen girdim yayınına demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Abi adımı söylesen demiş. Fatime'ye hoş geldin. Fatma Temel ablam uuu demiş. Beşiktaş der misin demiş. Diyeyim tabii ki Beşiktaş. Şu anda 433 can dostumuz var. Allah razı olsun hepinizden destekleriniz için. Sağ olun canlar.
Beşiktaş der misin demiş. Diyeyim tabii ki Umut. Uvu demiş Fatma ablam. Beşiktaş der misin demiş. Diyeyim tabii ki Umut. Hangi takımlısın demiş. Takım tutmuyorum canlarım. Beşiktaş der misin demiş. Diyeyim tabii ki. Teşekkürler, teşekkürler. Allah razı olsun sizlerden. Uvu deme demiş. Öyle yazıyorlar. O ne demek? Yaptığı bir spor var mı demiş. Yaptığım bir spor canlarım şu anda yok. Arada futbol, basketbol falan oynuyorum işte. Beşiktaş der misin demiş. Dedim Umut. Kaç kere yazdın? Abi karşıma çıktın hemen girdim yayına demiş. Teşekkürler sağ ol kardeşim. Beşiktaş der misin demiş Umut. Eda Su beni mod yapar mısın demiş. Kanalımızın moderatörü bir tanesi canlarım. O da Neriman ablam Gülnaz. Selam abi demiş. Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz. Abone ol demiş. Teşekkür ederim. Eda Su mod demiş. Beşiktaş der misin demiş dedim. Abi kalp yap demiş. Yapayım tabii ki Veys abim. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Bacak adam demiş <laughs> geziyorum. <laughs> Beşiktaş der misin dedim. Abi otursan niye ayaktasın demiş. Sizlere saygımdan dolayı canlarım ayaktayım. Allah razı olsun hepinizden. Nerelisin demiş. Afyonkarahisar Başmakçılıyız canlarım. Deniz'de oturuyorum. Beşiktaş der misin dedim. Merhaba, merhaba Gamze ablam hoş geldiniz. Abi kalp yap demiş. Yapayım. Afyonkarahisar Başmakçılıyız. Deniz'de oturuyorum. Bacak adam demiş yine. Nerelisin demiş. Afyonkarahisar Başmakçılı canlar. Deniz'de oturuyorum. Nerelisin demiş yine de ablam. Selam demiş. Easy Har. Aleykümselam canlar, hoş geldiniz. Mami. İyi ki varsın, iyi ki varsın, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki varsın, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki varsın, iyi ki varsın, iyi ki varsın. Teşekkür ederim canlarım. İyi ki sizler de varsınız. İyi ki sizlerle tanışmıştım. Abi nerelisin demiş. Afyonkarahisar Başmakçılıyım canlarım. Murat Salhas. Merhaba demiş. Merhaba canlar, hoş geldiniz. Gamze merhaba demiş. Merhaba Gamze ablam. Abi telefonun markası ne demiş. Merhaba canlar, hoş geldiniz. Güner ablam selamünaleyküm demiş. Aleykümselam ablam, hoş geldiniz canlar. 446 can dostumuz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Teşekkürler destekleriniz için. Çok sağ olun. Selam abi, özür dilerim. Selam demeden adımı söyle dedim. Abi özür dilerim demiş. Ne demek canlarım, önemli değil. Merhaba demiş Murat. Merhaba kardeşim. Hayırlı akşamlar demiş. Hayırlı akşamlar canlar. Abi telefonun markası demiş. Kaç yaşındasın demiş. Selma ablam. 2007'liyim ablam. Hamza Dursun. Abi nasılsın demiş. İyiyim kardeşim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Ben de Deniz'de yaşıyorum demiş. Ne güzel Ömer kardeşim. Abi kaç yaşındasın demiş. 2007'liyim canlar. Neresi demiş Murat abim. Denizliyim canlar. Abi telefon varsa <laughs> demiş yine. Önce söylemiştim canlarım bunu. Kaç yaşındasın demiş Selma ablam. 2007'liyim abla. İyi ki doğdun demiş. Teşekkür ederim Rukiye ablam. Allah razı olsun. Nisan Nur de demiş. Nisan Nur hoş geldin. Teşekkür ederim. Abi Asyalı gibisin demiş. Bilmiyorum. Öyle mi görünüyorum? Abi kitap okuyor musun demiş. Okuyorum tabii ki canlarım. Okumak lazım. <coughs> Japonya'dan selam demiş. Aleykümselam. Hoş geldiniz canlarım. Japonya'ya selamlar buradan. Beni nerelerden izliyorsunuz? Hepinize çok çok kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Abi sen kimsin demiş. Bir insanım Oğuzhan Özbacak. Afyonkarahisar Başmakçılığım. YouTube kanalım var. Desteklerseniz çok sevinirim canlar. Günlük vlog çekiyorum. Canlı yayın yapıyorum. Nisanur demiş. Yine telefonun markasını <laughs> sormuş kardeşimiz. Asyalı mısın demiş. Asyalı değilim. Abim benim de 27 Mart doğum günü demiş. Şimdiden doğum günü kutlu olsun Ömer kardeşim. Telefonun markası. Kaç yaşındasın demiş Selma ablam. 2007 abla. Nisan Nur demiş Ömer Çelik. Okumak lazım. Abi kitap okuyor musun demiş. Okuyorum tabii ki canlarım. Miros Demirci abi demiş. Efendim kardeşim. İnşallah 1 milyon olsun demiş. İnşallah canlar sağ olun. Nisan Nur da demiş. Nisan Nur dedim. Hoş geldiniz canlar. Abim de 2007'li demiş. Öyleyim canlar. Seni çok seviyorum demiş. Sağ ol Mirosu. Allah razı olsun. Müslüman mısın demiş. Elhamdülillah çok şükür Müslümanım. Rukiye Çakmak abi Asyalı mısın? Asyalı değilim canlar. Asyalı değilim ben. Çinli değilim. Japonya'dan selam demiş. Aleykümselam Leo, hoş geldin. Desteklerin için sağ ol. Eda Osa ablam daha büyük gösteriyor. Abi Türkiye'yi yaşlandırıyor demiş. Aynen olabilir. Bilmiyorum canlar. Nokia demiş. <laughs> Abi mesajlarıma bak atıyorum demiş. Karakede. Abi demiş efendim Rosu. Liman mısın demiş. Liman ne? Abi demiş efendim Rosu. Abi telefon numarası ne demiş yine. İnsan biyolojik yapısı etik ihlal edilmeden nasıl geliştirilebilir demiş. Eskici fazla. Bilmiyorum ki. Müslüman mısın demiş. Elhamdülillah çok şükür Müslümanım. Söyle artık demiş. Nokia demiş. Abi bana benziyor demiş. Leo, bilmiyorum Leo. Abim demiş. Mesajımı bak atıyorum demiş. Ne atıyorsunuz ya? Abi yeni gördüm, abone olacağım. Çok samimi demiş. Teşekkür ederim. Allah razı olsun canlar.
Abi okuyorum demiş. Okuyorum tabii ki canlarım. Lise 3'e gidiyorum şu anda. Miros çok teşekkür ederim. Ben YouTuber'ım demiş. Ne güzel hareketi. Miros abi demiş. Ben babam telefonundan yapıyorum da benim adım Nisanur Y. Benim 27 Mart doğum günü demiş. Şimdiden doğum günü kutlu olsun Nisanur. Miros abi demiş. Efendim Miros'u. Karakede el göndermiş. Teşekkürler canlar. İzmir Ödemiş ilçesi engelle. Engellemeyi hak ediyorsunuz gerçekten. Abi okuyorum demiş. Okuyorum canlar. Seni çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim. I love you demiş Ömer. Teşekkürler Ömer. Abi demiş. Efendim Karakede. Abi telefon markası demiş yine. Ömer değil benim adım. Nisanur. Ömer Çelik yazıyor ama babam demiş. Tamam. Abi tanıdım demiş. Miros'u tanıdım <laughs> demiş. Abi ben 7 aboneyim demiş. Niye söylemiyorsun? Nokia mı kullanıyor demiş. Yok, Nokia falan kullanmıyorum. Selamünaleyküm. Hoş geldin Oğuzhan. Hayırlı yayınlar demiş. Sağ ol Nerman ablam. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Bir önceki yayından tam sana bahsetmiştim ablam. Nerman ablam. Misafir falan vardı belki Nerman ablamın dediydim. O yüzden katılamamıştır belki dediydim. Hoş geldin. Sefalar getirdin ablam. Seviyorum demiş. Teşekkürler Ömer kardeşim. Beni tanıdım demiş. Tabii ki tanıdım. Abi telefonu markası ne demiş yine. Allah'ım yarabbim şunu yazıp duruyorsunuz. Bunlar can çıktı yine. Abi 7 aboneyim demiş. Harekete. Abi demiş efendim ben Deniz'deyim şu an, denizde hava yağmur demiş. Aynen Ömer. Abi telefonun markası demiş. Of, şu telefonun markasını yazmaya bırakın artık ya, bıktım şöyle. Her yerde bundan yazıyor. <coughs> Mirasu teşekkürler. Abi telefon markasını yine mi yazdın ya şundan? Abi ben tanıdım demiş. Tanıdım Mirasu. Abi ben şu anda denizde yaşıyorum. Hiç Denizli'de hava yağmurlu. Ben Pamukkale'de yaşıyorum. Pamukkale ilçesinde yaşıyorum. Sen hangi demiş. Ben de Pamukkale'de yaşıyorum. Hoş buldum kuzum demiş Neriman ablam. Niye söylemiyorsun telefonun markasını demiş yine. Telefon markası zaten sizin de bu markadan kullanıyorsunuzdur. Abi bir şey soracağım ben. Bu sene LGS'liyim. Son 2 ay kaldı. Sence ne yapmalıyım? Sen lise 3'sün, daha iyi bilirsin. Zaman daraldı. Puanım 415 üzerine çıkamıyorum. Ne yapmalıyım demiş. Düzenli olarak çalışmalısın. Sürekli bir şeyin üzerine durmaman lazım. Soruları mesela atlayarak yapmalısın. Bir soruyu yapamadıysan 2 dakikanın üzerine ona durmaman lazım. Diğer soruları geçip diğerlerini çözmen lazım. Ben Deniz'de yaşıyorum ve Deniz'de yağmurlu Pamukkale ilçesinde yaşıyorum. Sen hangi ülkede yaşıyorsun? Deniz'de yaşıyorum ben de.
Destek destek demiş. Sağ ol ablam Perihan Dalday. Abi demiş efendim kardeşim Ömer Çelik teşekkürler demiş. Abi abone ol bana <laughs> demiş Karakedi. Teşekkürler canlarım. Buyurun hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Telefonun markası demiş. Benim telefonun markası yok canlarım. Telefon kullanmıyorum ben. Abi matematik çok zor demiş. Aynen Perihan. Bazı şeyler gerçekten çok zor oluyor. Ben kara mıyım demiş. Bilmiyorum ki. Ekran fotoğrafı buradan benden çok belli olmuyor. Abi nasılsın demiş. İyiyim, sen nasılsın? Aha demiş Miros. Efendim. Kara kedi teşekkürler. Allah razı olsun canlarım benim. Destekleriniz için çok sağ olun. Ömer Çelik hangi ülkede yaşıyorsun demiş. Deniz'de yaşıyorum canlar. Seyfer doğum günün ismim ne de demiş. Tabii ki. Seyfer hoş geldin. Doğum günü kutlu olsun. Hangi ilçede demiş. Şu anda ben Deniz'de 15 Mayıs Mahallesi işte. Rukiye Çakmak. Abi senin bölümünde demiş. Aşçılık canlarım. Kaç abonem var demiş. Şu anda 12.500 abonemiz var canlar. İnşallah serte 15.000, 20.000, 100.000. Önemli olan abone değil canlarım. Önemli olan izlenmek. Kaç abonem var demiş. Dediğim gibi. Keşke Ziya Selçuk gitmeseydi demiş. Nereye gitti? Ben bir şey görmedim. Haber mi yayınlandı yine? Seni çok seviyorum demiş. Ben sizleri seviyorum canlarım. Teşekkürler, teşekkürler. Çok teşekkür ederim değerli dostlarım. Sen hangi mahallede yaşıyorsun? Ben demiş. Seni 1 milyon yapacağız demiş. İnşallah canlarım, niye olmasın? Bendeki bu azimlilik olduğu sürece, ben bu videoları yüklediğim sürece, sizler de izlediğiniz sürece, inşallah beni tercih ettiğiniz sürece, beni desteklemek istediğiniz sürece niye olmasın canlarım, niye yükselmeyelim? Rabbim çalışan kulunu severmiş. Ben videolarımı çekiyorum canlarım, sizler de izlersiniz. Beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Beni desteklemiş olursunuz. Özellikle canlar dediğim gibi her zaman reklamları atlamadan izleyelim değerli izleyicilerim. Reklamları atlamadan izlemek gerçekten çok önemli kanallar için. Bir de lütfen beğenileri atmayı unutmayalım. Beğeniler de çok önemli. Beğeniler de keşfete düşürüyor. Lütfen beğenelim canlar videomuzu ve canlı yayınlarımızı. Hoş geldiniz canlarım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz. Pes etmek yok, yola devam, destek olalım demiş. Sağ olun Erman abi, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Aynen, pes etmek yok, yola devam. Tam gaz devam yola. Hiçbir zaman pes etmeyeceğiz inşallah. Antalya'da da sizlere videolarımı çekmeye devam edeceğim. 240 TL miydi? Öyle bir şey işte, tarife varmış paket, internet paketi. Sınırsız canlar. Ondan alacağım inşallah Antalya'ya gidince.
İnşallah canlarım orada o internet sayesi sizlere canlı yayında açarım. Video da çekerim. İnşallah sizler de izleyip desteklersiniz, beğenirsiniz. Çok teşekkür ederim hepinize destekleriniz için. Dinle demiş. Dinle demiş. Perihan. Abi ben seni takip etmiyorum ama sen matematik hocamızsın demiş. Hocamızın demiş. Hocamızın ne? Onu anlamadım. Hocamızsın demiş. Bir şey anlamadım gerçekten. Dinliyorum canlarım tabii ki sizleri. Sizlerin yorumlarına önem veriyorum. <coughs> Bir çay içeyim yine. Boğazım iki tabii kuruyup duruyor benim. Beni bir dinle beni ne olur demiş. Dinliyorum. Başım ağrıdı yine ya. Işığa çok baktığım için oldu galiba. Işığa bakmak da zor oluyor canlarım bu yayın yaparken. Şu anda daha bir ışık açık mesela. İki tane ışık açsam kendimi göremeyeceğim flash'tan, ışıktan. Rukiye Çakmak ablam geçmiş olsun demiş. Sağ ol ablam, Allah razı olsun. Gamze ablam ses, torun Mete Gazoz'u andırıyor demiş. Anam o şey bir yerde bugün bizim sınavda vardı. İngilizce sınavındaydı herhalde. Mete Gazoz yazıyordu. Neyse pek fazla isim vermeyelim de. Kara Kedi teşekkürler canlar. Böyle yarım kalp göndereyim sizlere. Geri kalanını şuradan şöyle. <laughs> Oğuzhan yükseltelim, beğeni ve izlenmeleri çoğaltalım demiş. İnşallah Neriman ablam canlı yayınlarımız maşallah iyi gidiyor. Ya bir dinle ben demiş. Dinliyorum Kara Kedi. Yorumları yazın canlarım. Buyurun sizlere de çay katayım. Sizler çay için canlarım. Abone ol demiş. Abone ol bana demiş. Tabii ki canlarım yayından sonra bakalım. Yorum yazın sizler bana. Maşallah barikallah inşallah demiş. İnşallah Neriman ablam. Yine bir tane yorum. Bu mesaj inceleme için bekletiliyor dedi. Yine aynı şey dedi.
Kötü yorum yazanlar da oluyor <laughs> galiba bu. Ben de gizleye basıyorum direkt. Ben gizleye basıyorum. Hata yeniden neydi dedi bu sefer de. Neriman ablam engellemiş. Esselamun aleyküm demiş. Aleykümselam, hoş geldiniz canlar. Karakedi çok teşekkür ederim. Abi şimdi oldu demiş. Şimdi olamam ki canlarım, yayında buradan olmuyor. Yine kötü yorumlar. Kötü yorumlar olmasa olmuyor zaten. Abi ya ne olur please demiş. Yayından sonra bakalım canlarım, işte dedim ya. Short videolarımızı izlerseniz, normal canlı yayınlarımızı izlerseniz, videolarımızı izlerseniz beni çok mutlu edersiniz değerli dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günden güne inşallah katılımcımız, sevenlerimiz artıyor. Ben de sizleri çok seviyorum. Sizler beni destekliyorsunuz, izliyorsunuz. Ben sizleri göremesem de ama gerçekten sizlerin yorumlarıyla çok mutlu oluyorum. <coughs> Bir ara inşallah canlarım ortak yayın açayım da katılan olur belki. İnşallah. Sizlere de bir söyleyeyim dedim şu anda buradan. Belki sizlerden de katılmak isteyenler olur. Sizler de sohbet etmek istersiniz belki benimle. İnşallah bakalım canlar. Açarsam açacağım yani. Başım ağrıdı çok fena. Yağmurdan dolayı mı? Niye öyle oluyor bilmiyorum. Benim yağmurlu günlerde böyle biraz baş ağrısı oluyor. Bazı kişilerde romatizma oluyor canlarım. Onlar da şey oluyor. Bacak ağrısı falan oluyor. Yağmur yağacağını falan biliyorlar <laughs> gerçekten bazıları. Şu an saat 22.07 olmuş. Az sonra yayınımızı kapatırız. Instagram'da takip edelim Oğuzhan'ı arkadaşlar. Oradan da ilerlesin demiş. Aynen abi. Orayı zaten burayı yükseltmek için hatta bugün şeyimi paylaştım. Kanalımın resmini falan. Gelenler olmuştur belki. Karakedi teşekkürler canlar. Bilmiyorum, gelen olmuştur. Az önce yayınımızda, diğer yayında çok hızlı aktığı için chatimiz, yani şeyimiz, neydi onun, akışımız, yorumlarımız, chat, akış, yorum hepsi zaten aynı şey olur. O yüzden bazı yorumları çok hızlı okumak zorunda kaldım. Kimin ne yazdığını bile anlayamadım az önce. Abi ol ol demiş. Tamam olacağım canlarım, abone olacağım. Sizler de abone olursanız sevinirim bana.
Abone olmadan geçmeyelim, beğenmeden geçmeyelim lütfen. İlerleme olur bence oradan demiş. Aynen Neriman abla. Belki burası ilerler biraz daha. Neyse. Bu yayını sonlandırayım bari. Böyle kısa yayınlar Neriman abla keşfe düşüyor biraz da, o yüzden böyle iki tane falan yayın açıyorum. Biraz daha belki ilerlememizde katkı olur diye. Bugünlerde çok şükür izlemeler iyi birazcık daha. Allah razı olsun sizlerden de beni izleyip desteklediğiniz için, bana saygı duyduğunuz için. Yayınımız çok şükür güzel geçti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir canlar. Severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Teşekkürler canlarım. Beğenmeyi unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Abonelikler, beğeniler tamamen ücretsizdir. Ezan okunuyor galiba bizim burada. Tam ses alamadım da bir dinleyeyim. Ezan mı okunuyor mu? Yok, dışarıdan yağmur yağıyor. Ezan okunuyor herhalde. İyi geceler canım demiş. İyi geceler ablam. Hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlarınız olsun inşallah. Kalp yapar mısın demiş. Yapayım tabii ki canlar. Teşekkür ederim. Beni desteklediğiniz için abone olmadan geçmeyin lütfen. Lütfen abone olalım, beğenelim ve yorum yapalım. Destekler için çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın canlarım. Bay bay. Hoşça kalın. Sizi seven Oğuzhan kardeşiniz canlar.